Beni de çektireceksiniz şimdi kızlar.
Olmasın için endişelerim devam ediyor.
Aylin. Oh çok güzel.
Neresi var?
<laughs> Oh. Ay harika. Şifa olsun inşallah. Aylin. <laughs> Batıyor değil mi?
Bakıyor çakıl çok güzel.
Şu, o ayakkabılardan almalı ya birer tane.
Sen de suya giriverseydiniz ya.
Aynen.
Bir şey olmaz aslında.
Of çok güzel.
Suya girdiler. Suya girdiler.
Daldım. <laughs> Suya daldım. Oh.
Bak izliyorlar.
Oh harika. Çoktan beri böyle bir şey yapmıyordum ha.
Hadi çık yanına sen de teyzenin. Benim elimi bırak oluyor.
Yuk- bizim yukarı eve de gitmedik ya hiç.
Sen suyun içinden yürü.
Toprakla falan hiç hal bir hal olmadık.
Ya aynen.
Aynen. Oo burası bayağı derinmiş.
Şey ne güzel ama ayakkabıları tam evet. Aynen. Çok iyi. Ben geç oraya giderken aldıydım.
Oh.
Evet, çorap gibi o şeylerden al. Patik gibi olanlardan almak lazım.
Aylin bana da alın, ben de isterim ha. otuz dokuz kırk numara giyiyorum.
Vallahi nasıl serinletti.
Oh. Kızlar. Harika. Kumsal da varmış bak. Bayağı kumsal. <coughs> Burası Borcak Köyü. Söğüt, Bileciksöğüt, Borcak Köyü. Dünürümün köyü. Bugün burada dua vardı, piknik vardı. Pilav vardı, dua. Duamız okundu, pilavımızı yedik. Şimdi piknik yapıyoruz. Geziniyoruz. Biz de kumsallara çöktük şöyle. Oh.
Tamam.
Ne oluyor?
Hadi sen de onlarla çekin. Ablaların arasına
Menşur olacağınız haberiniz olsun bak ha. Söyleyeyim size. <laughs> YouTube'lara falan düşeceğiniz, ona göre haberiniz olsun. <laughs>
Hadi Deren geç sen de. Hadi gel. Gel aramıza gel.
Aylin biraz da böyle kuma koyacaksın ayaklarını, çok güzel oluyor bak, sıcak çekiyor.
Ellerinizi havaya kaldırın. Deren.
Benim romantizmalar gider inşallah.
Deren eller havaya.
<laughs>
Hadi eller havaya kızlar.
Aa.
Ha, ne yapalım? Deren gibi yapın. Nasıl yapıyoruz Deren? Deren dur dur gitmeyeceğim, fotoğraf çekiyorum.
Gel fotoğraf çekiyoruz.
Fotoğraf çekiniyorsunuz. Bir poz ver.
Eroş gel.
Oh. Bizim Hakan gitti mi?
Ellerim ayağı.
Kekik mi topluyordu orada? <laughs> Bu da Hakan da otlanıyor mu? Oğlum! Otlanıyor mu?
Ellerim açamıyorum.
Var mı kekik orada? Ya.
Nasıl fışkırdı?
Ben de isterim. Bana da topla.
Aa, çok güzel, çok güzel çıkıyor değil mi? Ya. Ay vallahi çok iyi geldi. Çok iyi geldi.
Papatyalar çok güzel. Hakan bana papatya da topla. Sakinleşmek için papatya çayı içeyim Aylin. Çok gerginim.
Yapabiliyor musun ev anne?
Papatya çayı.
Öyle yapıyorsun.
Kurutuyorum ama.
Ha.
Kurutuyorum.
Demliyorsun.
Sonra arada o şeylerini çay gibi demliyorum. Zaman zaman içiyorum onu. Gerginliğe de iyi geliyor biliyor musun? Ben ge-
Evet, bizim iş yerinde sallaması vardı. Kızlar hep ondan içiyor. Vallahi çok iyi geliyor. Suya sokayım mı? Orada
Başka şeyleri de onun şifası var, faydası.
Çıkar çıkar hepimizi spor yapalım.
Şey kızgın kum çok iyi geldi Aylin bana da. Ayaklarımı çekiyor.
Bir beni böyle annem kucağımda tutsa böyle ayaklarım. Rubik ayaklı. Oh gir gir. Vallahi çok iyi. Yenge gel.
Biraz taşlar şey yapıyor insanı, korkutuyor ya.
Batıyorum içeriye.
Biraz daha gireyim şöyle, çok güzel. <clears throat>
Oo teyzem çıkarmış. İkna edici konuşmalar yapıyor. Kan akışımızı hızlandırıyoruz. Hadi kızlar. Dokunmaya başladı. Gelen bunlarla.
Pelin sen girmiyor musun? Buyur. Tamam sen bilirsin, geliriz biz. Ördek suya dal da gel, ördek suya dal da gel. <laughs>
Yürü. Git şuraya. Git.
Ne oldu şimdi bu? Güzel oldu ama.
Vallahi iyi oldu.
Ayaklarım dinlendi.
Ben de serinledim ya.
İnşallah şifa olur ki. Su belli mi olur? Doğadan gelen su değil mi?
Evet. Evet. Dağdan geliyordu herhalde.
Oh.
Oh, şöyle serinledik, iyi oldu.
İnan ki çok güzel oldu. Ay. Biraz şu kızgın kumlarda da dursun ayakları. Hakan gelirken papatya da al buradan bana. Papatya da al bana.